Merhaba arkadaşlar. Ee, yine Gölkay'dayız. Ee, çok heyecanlıyız. Akşam suyunda güneş çıktı. Güneş bu balıklar için, turna için, tatlı su levreği için çok önemli. İnşallah güzel balıklar alacağız. Ahmet abi öyle diyor. Bu güneşte balık yapar mı abi?
Valla bizim amacımız turna. Turna da bu güneşte güzel hareketleniyor.
Hı hı.
Yapacağına inanıyorum.
İri perch, turna. Tabii hepsini salıyoruz. Yasak sezon olsa da olmasa da salıyoruz. Turna için zaten sezon açık.
Mutlaka ama şu anda hedefimiz turna.
Aynen. Tatlı su levreği de e, bir Mayıs'ta açılacak. Ama fark etmez. Biz zaten her zaman salmaya devam edeceğiz. Akşam suyu iyi olur dedi. Buddy, Ömer sen ne düşünüyorsun?
Ben, ben trofe bir çoban alacağım kesin de.
Alacak mıyız?
Gerisini bilmiyorum.
<laughs> Abi ne diyor ya?
Ahmet Çoban benim yanımda balık tutamaz.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Doğru söylüyor.
Silme onu.
Göreceğiz arkadaşlar. Kim daha çok tutacak göreceğiz. Arkadaşlar Ömer aldı dediği kadar varmış. Ben varken burada kimse tutamaz diyordu. İlk balığı o yapıştırdı.
Dur çenesini zorlamayalım fazla.
Kaldır ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz, iyiymiş, kaldır. Heh. Hop gitti. Süper balığı gördük. Mor zebra mı kanka vibrasyon? Hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar, Ahmet abi yapıştırdı. Yana doğru gidiyorum. Perch. Perch aldı.
Dört.
Evet. Bayağı küçük bir perch. Savage Gear Vibe Blade. on dört buçuk gram değil mi abi en büyük boyu?
on dört buçuk gram. Evet.
Mor zebra. Şöyle bir yanını göstersene, şu güzelliği bir görelim. Hemen geri salalım ondan sonra. Evet, harika abi. Hava soğuk mu?
<laughs>
Var ya bir muhabbet. Hava soğuk mu? Yo, sıcak. Hemen at abi. Süper. Tebrikler abi, rast gelsin.
Dur, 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 turna.
Bir şey daha aldı Ahmet abi. Turna diyor.
Yüksek ihtimalle turna. Küçük bir turna. Ama turna yani.
Küçük çılgın turnalardan diyorsun.
Aynen.
Yo, perch. Değil turna.
Turna ya. Küçük turna belli.
Ufak bir turna aynı. Sıyır şöyle kenara doğru. Hop gitti. Hadi bakalım, süper. Ömer yapıştırdı arkadaşlar. Ben takım koparttım onunla uğraşırken. Şöyle ışığımızı güzel alalım. Kepçemizi hazırladık. Perch mü turna mı? Geliyor mu? altmış santim var mı?
Şimdi göstereyim sana.
Makine S M R yirmi beş değil mi? Kamış M P P iki kaç?
Beş yanlış yok.
beş yirmi. Aa, güzel güzel. elli santim var ama rahat rahat. Harika. Hadi getir. Hayvana zarar vermeyelim. Kepçeyle alalım.
Savage Gear Fat Detail silikon. Hop. Aynen elli santim var. Gayet güzel bir turnacık. Çıktı yineden. Salalım mı hemen? Fotoğraf istiyor musun?
Salalım hemen. Salalım hemen.
Tamam, bir göster şöyle bir yanağını, şöyle güzelliğini bir görelim. Harika be. Güzel boy abi.
Balık, balıkları fazla uzun boylu olmuyor.
Ömer Soyak.
Kalın oluyor da uzun, boyları uzamıyor.
Aynen. Renkleri çok güzel ama. Ne güzel gitti be, değil mi?
Yanlama geliyor.
Helal. Evet arkadaşlar, nihayet ben de bir balık aldım. Küçük bir perch. Hoppa, süper.
Ön tarafa alsana, orada olabilir. Veya içeriye
Harikasın be. Dur, çırpınma, zarar verme kendini. Hemen salacağız. Pink Blue Zebra vibrasyonla. Harika bir perch. Ee, sekiz buçuk değil, en büyük boy abi, on dört buçuk gram. Aç yüzgeçlerini aç, çok yakışıklısın be sen. Harika. Güzelliğimizi şimdi şu çizgilere bakın ya, kaç tane çizgi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane çizgisi var. Avrupalılar hasta bunlara. Çok güzel bir şekilde gitti. Ömer yapıştırdı arkadaşlar.
Dokundu. Dokundu. Kaçırdım dedim. Bir saldım silikonu.
Önce vuruşu aldı, kaçırdı. Turna.
Turna turna.
Büyük ama.
Güzel.
Deminkinden büyük mü?
Galiba.
Yüksek ihtimalle büyük.
Bu biraz daha kapalı.
At, altmışlık bir turna geliyor o zaman. Kepçeyi alsana abi.
Bu bayağı dirençli çıktı. Gözlük de gözümüzde kaldı. Balıkların.
Oo. Abi kaçmasın bu. Salacağız da bir öpelim sevelim ya şunu.
Geliyor Ahmet amcası sana doğru geliyor.
Bak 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 bak.
Ahmet amcasına doğru geliyor. Ay be Ahmet amcanı korkut.
Hoppa.
Güzel.
elli beş var rahat.
Güzel.
altmış da var sanki ha.
Var var.
İnce uzun aynen, rahat altmış var. Oy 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 oy. Balığa bak be, ucu bucağı yok bunun.
Hop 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 hop. Ama çok dirençli be.
Savage Gear Fat Detail. Kaç santim bu? Bunlar geldi değil mi stoklara?
Bu yedi buçuk santim. Tabii tabii.
Bizde de var aynen. Bizim sitede de var.
Favorim bu zaten.
mavi yüzgeç nokta com'da.
Bir, bir önceki...
Oy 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 oy. Ne yapıyoruz kanka? Salıyoruz mu birazdan bunu?
Tabii canım.
Bir fotoğraf alalım. Her zamanki gibi. Hiç alıkoymuyorsun değil mi?
Yok.
Sıfır.
Yüzde yüz.
Harikasın. Çok güzel balık ama ya. Şöyle bir gösterebilir miyim yakından insanlara? Arkadaşlar şu çeneyi görüyor musunuz?
Şöyle açtırayım biraz.
Alt çenede tek sıra diş, büyük köpek dişler. Üst çenede yüzlerce diş sırası. Avını yakaladığı zaman bakın alt çene sabit ama üst çene ayrık.
yedi yüz müydü?
Daha büyük açılabilmesi için bu ağzın yedi yüz civarı diş var bunun. Şu gözün güzelliğine bak. Allah üzerine bezene yaratmış. Bu üzerindeki desenler, hareler dipte yosunların, otların arasında saklanabilmesi için çok da sağlıklı bir hayvan.
Evet arkadaşlar, şimdi şu güzel yakışıklımızı geri iade ediyoruz. Hadi bakalım abi. Timsah gibi be. <laughs> Hemen aşağıya kaçtı.
Direkt tahtanın altına kaçıyor.
Aynen. Tebrikler. Evet, Ahmet abi günün en büyük balığını yakaladı. İnanılmaz bir perch. Bir kaldır abi, gösterelim.
<laughs> Vibrasyondan bir santim daha büyük.
<laughs> Ya onu nasıl yedin sen ya? Evet arkadaşlar, şöyle görün. on santimlik bir perch. Tebrikler.
Lütfen on santimden büyük yani.
Tabii önemli olan sayı değil mi?
Lütfen.
Boyu değil, işlevi mi?
Tabii.
Arkadaşlar hava kararmak üzere. Tam böyle turnaların inlerinden çıktığı, otların, yosunların arasından avlanmaya başladıkları saat. Kıyıya geldim. Burada otluk bir bölge var. Burayı deniyorum silikonla. <clears throat> Bakalım ne yapacağım. Hop! Aldım be, büyük. Kepçe, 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 kepçe. Kocaman bir şey aldım. Atar atmaz. Canlı vuruş anıyla beraber. Perch mü turna mı bilmiyorum da büyük ihtimalle iri bir turna. Ya perch ise zaten devasa bir şey. Çok büyüksün sen be. Perch, kocaman perch, kocaman perch. kırk santim perch. kırk santim perch.
Gel buraya. Savaş bu tarafa gel.
Kepçeyi getir, tamam. Orada mısın sen?
Bu tarafa gel.
Hadi hadi sok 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 sok. Aldık seni be.
Çok iyi be.
Aldık seni be. Atar atmaz.
Dev dev dev.
Bu ne? kırk santimden büyük. Arkadaşlar dinozor gibi. Şu güzelliğe bakın. kırk santimden büyük kesinlikle. Turnaya niyet ettik. Gittik diplere, kıyılara. Dev gibi perch aldık. Aa, otuz altı santim geldi be. Arkadaşlar kırk gelmedi. otuz altı santim geldi. Ama çok kalın bir balık. Muhteşemsin sen be. Muhteşemsin sen be. Tabii ki geri salacağız. Savage Gear Cannibal Shad'in en küçük boyutu. beş gram Savage Gear'ın jigheadiyle. Harika. Şu güzelliğe bakın be. Hemen fotoğraf çekip salalım. Evet arkadaşlar. Bu canavar, bu dev ağızlı perch tam otuz yedi santim geldi. Şimdi bunu hemen dinlendirip şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın be. Haydi bakalım. Ha maşallah ne güzel gitti be.
Hop aldım, dev gibi aldım. Evet arkadaşlar. Tam iskelenin altına indirdim ve harika bir perch daha aldım. Hava kararırken ortam şenlendi. Silikonla alıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz Savage Gear Cannibal Shad en küçük boyu. beş gram Savage Gear Ball Jighead. Kaç santim abi bu en küçüğü? beş mi?
Evet.
beş santim ve harika bir perch daha. Bunu hiç fotoğraf çekmeye gerek yok. Zaten bu boylardan bugün bir sürü aldık. Hadi bakalım. Maşallah. Üç abi iri perch.
Hayır.
Niye?
Hı hı.
Yok yok yok.
Aynen, kaçırmayalım. Yok o kadar değil abi. Tamam, sorry sorry. Yanlış alarm.
Olsun.
yirmi beşlik bir delikanlı. Aynen, harika. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Yine şu yerelerin güzelliğine bakın. Tam fotojenik aslında da. Uuu, şu güzelliğe bak ya. Ama bugün bu boylarda perchlerle fotoğrafım var. Çok güzelsin. Çok yakışıklısın be. Harika. Salacağız hemen bunu da. Yine Savage Gear Cannibal Shad en küçük boy Fire Tiger rengi. Hadi bakalım büyü de gel. Gel, gel. Evet arkadaşlar, çok keyifli bir avı sonlandırdık. Biraz üşüdük. Ee, ilk başta biraz bir rüzgar vardı. Şimdi çok güzel. Hatta bir ara ben hiç balık tutamayacağız zannettim. Allah'tan sonra Ömer aldı, Ahmet abi aldı. Ben onların peşinde koşarken sonra en güzel balıkları ben tuttum dermişim. <laughs> Çok güzel, çok keyifliydi.
Ama yani senin tutman gerekiyordu, misafirsin.
Aynen aynen. Ben de geldiğinizde en büyük kuzuları size
Aynen,
Aynen aynen.
tutturuyorum değil mi?
aynen, aynen.
Aynen. Çok keyifliydi. Güzel balıklar yakaladık. Hepsini saldık tamamını incitmeden. Senin dışında turna alan olmadı herhalde değil mi?
Ben, ben
Ahmet abi aldı ya.
Sen aldın mı bugün turna? Doğru, ufak ince bir şey almıştın. Sen bir tane mi aldın?
Ama tür olarak turna oldu. Yani
turna yani
Bir tane mi
turna bak.
turna, turna. Hayır, iki
aldın turna?
Yok üç.
tane, üç tane, üç tane, üç
Bugün üç tane mi aldın?
Tabii.
tane.
Hepsini çektik değil mi biz ya onların?
Çektik,
Ha.
Aynen.
çektik.
üç turna bir
Ben
<laughs>
parça.
beş tane perch aldım. Ben perch daha çok tercih ediyorum zaten.
Ya yani.
Evet, turna oldu mu bana böyle bir şeyler oluyor.
Yok biz yani sen ne istersen onu yakala
Aynen.
Kameraya yaklaştırıyor balıkları.
diye buraya getirdik. <laughs>
Kameraya yaklaştırıyor.
Evet. Sonuç olarak çok keyifliydi.
Evet.
Güzeldi ya. Son anda güzel pik yaptı balık. İnce takımlarla avlandık.
Ya sadece perch odaklı avlanmadığımız için perch bu sefer azdı.
Aynen aynen.
Yani e, hem sezon olmadığı için hem de turna odaklı avlandığımız için daha büyük yemler, daha büyük vibrasyonlar kullandığımız için böyle oldu.
Aynen.
Yoksa sadece turna, ay, perch odaklı avlanırsak daha fazla perch çıkardı.
Skor olur aynen. Peki bundan bir ay sonra daha çok yiyecek değil mi balık?
Tabii sular daha ısınmış olacak, e,
Ortalık karışır.
İrili ufaklı karışık olacak.
Karışık olacak.
karışık olacak ama daha fazla olur.
Turna da hareketlenecek.
Tabii, tabii.
Şimdi biz iskeleden avlandık arkadaşlar ama bu gölün her tarafı bu balığı yapıyor.
Yapıyor.
Şu yürüyüş yolu
Aynen.
Aynen.
özellikle değil mi? Aynen.
Kesinlikle.
Keza şu karşı taraftaki sazların arası.
Yürü, aynen. Yürümeye de gayet elverişli alan var burada.
Aynen. Ailenizle gelebilirsiniz.
Etrafı komple yürüyüş. Aynen.
Burada Çok nadir yayın, çok çok nadir. Münferit senede herhalde bir iki tane falan yakalanıyor.
Onlar da salıyorlar sağ olsunlar.
Çok iri boy sazanlar var ama gerçekten bu İzmit'in avcısı çok sportif. Münferit, yani istisnai durumlar dışında sazanı kimse alıkoymaz burada. on kilo üzeri sazanları yakalayıp böyle çok profesyonel ekipmanlarla, sazan yatağı kullanarak, sazan kepçesi kullanarak hayvanın puluna bile zarar vermeden salıyorlar. Çok güzel bir şey. Herhalde Türkiye'de de yüzde yüz böyle sportif sazan avcılığı bir tek burada vardır herhalde.
Ya bir vardır, yapanlar vardır da hani burada
Yani etraf çok bilmiyoruz ama burada yapılıyor en azından.
Aynen.
bayağı yaygın o iş.
Onun dışında bolca perch, turna ve kızıl kanat var. Kızıl kanat herhalde salmıyorlar, yiyorlar değil mi?
Valla kızıl kanat sadece onu
Yok, burada onu odaklı yakalayan var.
Aynen.
yakalamaya gelenler var, alıp yiyorlar.
Alıp yiyorlar.
Yiyorlar.
Turnayı genelde herkes salıyor. Biz de salınmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü arkadaşlar bu balıklar yirmi yirmi beş yıl kadar ömürleri var. Ee, çok büyüyorlar. Devasa boyutlara ulaşıyorlar. Zaten ya bir sportif turna avcısının hayalinde de dev balıklar vardır. Siz yakaladığınız her elli altmış yetmiş santim balığı alırsanız, e, sonuçta burası havuz gibi küçük bir havza. Hiçbir zaman o dev Avrupalıların yakaladığı boyda turnalar yakalayamayız.
Yani elli santim yem kullanıyor adamlar.
Tabii elli santim, yani elli değil de kırk santim silikon yem
Var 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 elli santim de gördüm.
kırk o yani.
kullanıyor. Aynen.
yedi yüz elli gram yem kullanan gördüm yani.
Aynen aynen.
Turna için.
Bana da gönderdiler bir ara test et diye.
Aynen. <laughs> yedi yüz elli gram yani. Ciddi.
Duvara astım.
Tabii.
Senin yorumlarını alalım abi. Asıl buranın üstadı sizsiniz.
Yok yani üstatlıkla alakası yok ama biz biraz daha sık geliyoruz.
Aynen.
Ee, vaktimiz oldukça geliyoruz ve hani daha önce de söyledim. Burası bizim e, on dakikada gelebileceğimiz çok güzel, çok güzel bir meramız.
Cennetiniz değil mi?
Bu meraya elimizden geldiğince sahip çıkmalıyız.
Aynen, aynen. Şimdi bu arkadaşlar, e, ağırlıklı olarak L R F avcılığı yapıyorlar. İznik Gölü'ne gidip levkit de tutuyorlar. Yeri geliyor işte, e, de, Keşan'a gidip sudak yakalıyorlar, perch yakalıyorlar.
Keşan'a gidip su, sudak da alıyoruz.
E, yeri geliyor L R F ile o böyle hassas aksiyonlarla koca koca mırmırlar, iri istavritler, lüfere de uğraşıyorlar. Her türlü avcılığı yapıyorlar. Mesela bu ara lüfer çıkıyor, haberi var. Yani sürekli haber geliyor. Ömer sabah otuz beş santim var herhalde o, değil mi?
Aynen. Sağ sabah. Var var.
Çocuğun rızkı çıktı. Jikle aldı arkadaşlar.
Aynen aynen.
Rapalayla değil.
Aynen.
Beni de çağırıyorlar ama ben zaten deniz avının, iyi akşamlar.
<laughs>
Deniz avının göbeğinden geldiğim için, doyduğum için ben tatlı su avcılığı bana böyle kuş sesi, kurbağa sesi daha şey geliyor, keyifli geliyor. Sen hangisini tercih ediyorsun?
Aynen. Deniz mi tatlı su mu?
Aynen.
Ya ikisi de eşit ya bana göre.
Değil mi? Aynen.
Aynen.
Karışık.
Ya ayıramıyorum yani.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Ee, bir önceki videoda şuradan Ahmet abinin kanalına abone olabilirsiniz demiştim. Abone olmayanlar o videoya gidip Ahmet Çoban'ın kanalına abone olsunlar. Buradan Ömer'in kanalına, buradan benim kanalıma.
Şuradan
Bu arada Ömer'in ve Ahmet abinin bir özelliği de belly bot kullanarak, yani ayakları tulum çizme giyerek suyun içinde paletle ve yukarı küreği de var değil mi onun?
Kürekle
Kürekli yok.
Uzundaki.
var, paletlerle de yapıyoruz.
Aynen. Çok keyifli bir avcılık yöntemi. Tatlı sularda sizi on sıfır öne geçirir değil mi?
Geçirir.
Aynen öyle.
Ya suyun içinde balıklarla aynı seviyede olmak o daha ayrı zevk.
Aynen.
Suyu, ay, suyla aynı seviye.
Bu avcılığı yapan da Türkiye'de sayılı insanlar. Başka yani birkaç kişi daha vardır.
Sayılı, evet, çok az kişi.
Bir elin parmaklarını geçmez. Bu avcılık disiplini öğrenmek istiyorsanız mutlaka Ömer'in kanalına ziyaret edin.
Kesinlikle.
Abone olun. Ee, ve ne diyelim?
Bu sene bu sene e, belibotları çiftledik.
Çiftlediniz değil mi?
Vadim'le
Aynen.
Çiftledik, evet.
çiftledik. Vadimizle Vadim'le beraber bu sene çok daha güzel e, avlar ve çekimler olacak.
Ya ben o, o videolarda o videolarda yeterin böyle elimden geldiğince kesmemeye çalışıyorum. Yani her şeyi görsünler.
Uzun değil mi? Aynen.
Ne, ne oluyor, ne bit.
Zorluğunu da görsünler.
Hani videolar belki uzun gelebilir. otuz dakika, ot-, hani yirmi sekiz dakika, otuz dakika, kırk dakika videolar var. Ama yani her şeyi görüyor.
Ama bolca da balık var içinde.
Ta-, tamamında balık var.
Tabii canım,
Yani boş
Aynen.
tamamında var.
yok yani. <laughs> Boş yok.
<laughs> Aynen öyle.
Boş yok.
Aynen.
Yani balığın e, tasmaladığı andan itibaren belibotu böyle döndürdüğünü seyredebiliyorsunuz.
Evet, sizi sürüklüyor balık. Düşünün. Keyfe bakın ya.
Aynen öyle. <laughs> Çok zevkli bir şey.
Aynen öyle.
Sürüklüyor gerçekten.
O zaman e, like atmayı unutmayın videoyu. Bizim için çok önemli bu. Oltanızdan trofeler eksik olmasın.
Şu güzellik beğenilmez mi? Şuna bak ya.
Değil mi? Beğenmeyip ne yapacaksın?
Ha, şu güzelliğe bak ya.
Yani.
Bizi beğenmeseniz de olur.
Eyvallah.
Savaşı beğenin. Bizi beğenmiş gibi olursunuz.
Herkese iyi seyirler.